Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimle birlikte futbol yapacağız. Kardeşimle birlikte hadi başlayalım. Başlat.
Stop.
Arkadaşlar acaba kaç kaç bitecek? Arkadaşlar bu arada beyaz olan benim, mor olan da kardeşim. Mavi diyelim. Evet şimdi ilerliyorum. Çalımımı attım. Şutumu vurdum. Ve oha! Hadi lan orada. Ver lan o topu bana. Çok sinirlendim. Puh, kaleci tuttu. Şimdi atacağım. Bum bum. Arkadaşlar atayım mı? Arkadaşlar şimdi buradaki gol sizin için. Atsam mı atmasam mı? Hım, düşünüyorum. Atayım en iyisi. <laughs>
Ben de şu adama. Değiştir.
Atsam mı atmasam mı acaba ya? Hım, düşünüyorum.
Değiştir.
Atayım en iyisi.
Değiştir.
<laughs> Çok güzel attım ha.
Ben atayım.
Sen de atarsın.
Ya tamam ben atayım ya.
Alayım mı arkadaşlar?
Alamazsın de.
Alamam mı?
Evet.
Alamam demek.
Bak alamazsın.
Son kararın.
Son hayali.
<laughs> Lan.
Oh.
Mustina tuttu Mustina.
Musa'ya deme. Musa'ya de tek.
Sağ ol, Allah bereket versin.
Ya sen ne kadar atıyorsun?
<laughs> Lan.
Sen sen
Şimdi Mbappe.
ama değil.
Mbappe.
E,
Şimdi Z C T. Yani doktor.
doktor.
Doktor ilerliyor. Böyle kolay bir gol olamaz.
Ya abi abi.
Gol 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 gol.
Ya bir kesin.
Gol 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 gol.
Ben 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 seni
Sağ ol.
ben sor deme. Ama söyle da.
Tuttu.
Gacı tuttu. Hatta.
Senin kalecine de senin de ben. Yes.
Düşürme beni artık. Oy.
Hadi başlat bakayım.
Başlattım.
Aa, ilk önce avantaj sonra serbest vuruş. Ne saçma bir şeymiş bu kardeş.
Doğrudur.
Yine.
Ya yeter.
Masaya
Gol.
ben attım ben.
Gol yedik arkadaşlar. Muslera sen oradan neyi alkışlıyorsun ya? Arkadaşlar izleyelim golü bir hep beraber.
Evet.
Bakalım kendi kalesine gol mü biz mi attık? O atmış.
Bir ben. Ama soya da
Bum bum. Ben psikopat çıkarım kardeşim.
yani sen uzaktan atma.
Hiç kimse beni durduramaz.
Bu değil.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitiyor. İkinci yarıya başlıyoruz.
Ben biliyorum.
İkinci yarıya ben başladım. Bum bum.
Hmm.
Ama uzaktan kafayı vurdu.
<laughs> Sen tuttun. Ya ben attı.
Atayım mı?
Kalbim tuttu. Abi Mustafa sen at. Abi bak sen atamazsın.
Atamam diyor. Ya az önce yedi iki yendim seni.
Ya. Olacaktı çok uzakta.
Benim kalecim daha güzel.
Benim daha güzel.
Benimki Fernando Muslera oğlum. Seninkinin yanında hiçbir şey olmaz.
Ama benim takımım daha güzel.
Lan. <laughs> Hey Muslera.
Ama çok güzel dedi. Çok güzel, çok güzel attı. İyi ki doğdun mavi. Ben ben abi bu sefer sana penaltı yapayım mı?
Gerizekalı kaleci.
Ben ne diyorum ben ya? Ama suyu abi sen niye bana veriyorsun?
Ben sana vermedim.
<laughs> Ben, ben yaptım. Hocam. Hocam.
Zıçtı ve gol.
Hayır, üç ya. Üç. Mustafa yapacağım.
Gol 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 gol. Yağmur yağıyor. Hem de fişek gibi bom.
Abi şunu at. Abi gerçekten.
<laughs> Sen arkadan neler diyorsun yeniliyor.
Sen, sen ne dedin?
İnsan biraz üzülür kardeşim, yazılır kardeş.
Arkadaşlar.
Al da al kardeşim.
Kardeş mi?
Boğazından ne çıkarıyor? Delileşmiş bu çocuk.
Hayır ben de öyle.
Delisin.
Değil.
Evet.
Tamam Efe at. Ya sen atamazsın.
Defans.
Sen atamazsın.
Defanstayım, vuruyorum. Şimdi gül bak. Ben gül atarım. Gülsene sana gülsene. <laughs> Boş kaleye atamadım. Ne kadar deliyim ben. Ama şimdi atacağım. Bum bum. Bum bum bum. Gol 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 gol.
Dedi. Ama
Evet arkadaşlar, iki tane maç yapacağız. Ee, şeyi dur.
sende fazla.
Evet arkadaşlar, başladık. Hadi. İyi şanslar diliyorum.
Kaynıyor. Kimse yok mu?
Şemsiye mi?
Evet.
Ne alaka?
Ama ya.
O top benim elime geçecek kardeşim.
Kardeşim.
Uuu, dışarıya attı benim.
Hayır ben tuttum tuttum. Sen benden ayamazsın ben.
Sen kimsin oğlum? Ben alamam senden. Kimsin oğlum sen?
Sen.
Hadi Z C T. Hadi doktor. Gol! Dın dırı dın dırı dın dırı dın. Dın dırı dın dın dırın dırı dın.
Tamam sus. Abi yaptım düştü.
Ne diyorsun lan sen?
Ya tamam.
Boş ver, konuşma sen oradan. Küçük deve.
Sen de, sen de konuşma kuyağımda.
Sus lan. Bu kafayı yemiş.
Ama kuyağında, kuyağımda ses çıkarsa seni kaçırırım.
Evet arkadaşlar, bu gol benden size. Dın diri diri din diri diri din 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 diri diri din diri diri din.
Evet, attı, attı.
Dın diri dın diri diri dın diri dın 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 dın. Güzel şarkı. Arkadaşlar bu arada bir yıl falan oldu ya. Artık bir abone olun ya. on aboneyiz hala. Yani bebekler video çekse ona sekiz bin abone olursunuz. Bana niye olmuyorsunuz? Enes Batur'u geçmem lazım değil. Çünkü geçemem. Alperen de geçemiyor. Ben nasıl geçeyim lan? Daha, daha yüz abonem yok. elli abonem bile yok lan. Lan gitme. Hi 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 hi.
Güzel su.
Alsana bebeğim. Oha, aldı yemin ederim.
Gol.
Ay.
Abi benim takım ne yapıyor?
Gol attılar.
Gol yemiyorlar.
Düşme artık beni. Abi bak şey atarsın.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Gidiyoruz. Salah. Evet. Arkadaşlar hatta arkadaşlar bu son maç. Rontem. Gol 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 gol. Hiç değiştirmeye çalışma.
Abi sen niye yapıyorsun?
Gol gol gol. İşte futbol. Dolapta pekmez. Yola yola bitmez.
Lala. Abi ne bakıyorsun?
Dur. Atayım mı? Atayım mı atmasam mı? Hmm, atayım bence. beş bir dındırak.
Efe attı.
Arkadaşlar bir de hangi takımlıysanız yorumlarda yazın.
Biz takımız oğlum.
Atayım mı? Atayım en iyisi. Gol. altı bir ne demek? Ölüm demek, gitmek demek, ölmek demek. <laughs>
Geçelim mi?
Atayım mı?
Evet.
Atayım mı?
Ben de tutar.
Pu.
Abi bak öyle deme.
Nah tutar.
Bak.
<laughs>
Bak sen, sen lira atarsın. Gel hadi.
Arkadaşlar belki ona bir biter bu maç. Çok kolay çünkü benim kardeşimle oynamak.
Ama bir de olmaz.
Öyle bir kolay ki dünya yıkılır sanırsınız.
Of, sekiz.
Gol yani.
Sekiz bir.
<laughs> Hakim attı.
Elimde dokundum. Hocam penaltı değil. Değil mi arkadaşlar?
Gol dokuz bir.
Senin do seni e, golünün e, fethetmiyor. Çok güzel gol yaptın abi.
dokuz bir, dokuz bir ne demek? Dokuz bir, kokum bir, onun bir.
Korkun bir.
Boş versen.
Sen, sen, sen de bu.
Arkadaşlar on geliyor. on geliyor ve onuncu.
Diyek.
Düşünme.
Ya neresi düştü ya? Almaya çalışıyorum, bilerek düşürüyor kendini.
Hayır, sen düşme.
Ya bir gidin ya.
Sen, sen git ya.
He he gerizekalı.
Ya hayır, sen, sen, sen oradan geçtin, ben de dışarı.
Ya he he.
Abi sen bana ne yaptın?
Şimdi alacağım senden. Ben birinciyi yerim ama ikinciyi yemem. Arkadaşlar bu buradaki maç on sıfır bitmezse ben kanalı kapatacağım. Ama onu geçersek abone olacaksınız.
O.
Ben kanalı kapatmayacağım.
Abi bir daha mı?
Arkadaşlar on bir olursam lütfen şu anda izleyen bana abone ol. on bir olursam. Ah, olmadım. Ama maç bitti. Evet arkadaşlar, bu maçın sonuna geleceğiz.
Bir daha mı?
Hayır. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi, yorum kısmından ilk abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ben kendime.